Merhaba arkadaşlar, ben Berke. Bugün hep ben oynuyoruz. Tek başımayım. Yani yanımda arkadaşım Umut falan yok. Başlayalım Happy Wheels'e. Pazar günü çekiyordum ama biliyorsunuz cuma çok yükledim. Cumartesi atayım şunu. Pazar günü de video çekmem dedim. Şöyle başlayalım şimdi. Hop, şunu niye full ekran yapmadık ki biz? Neyse durun. Şurada yapalım. Oyunun sesi sizde çok az duyulabilir. Ben bunu düzeltirim. Siz bana yorumlarda belirtebilirsiniz. Mesela şöyle diyebilirsiniz. Ee, oyunun sesinin gelmesi hiç iyi değil. Ee, bence oyunun sesini kapat derseniz ben de oyunun sesini kapatırım. Ama şöyle tekerlek sesleri falan duyulsun derseniz büyük bir zevkle sizin dediğinizi yaparım ben. Ama duyulmaması da biraz saçma olur değil mi? Biz oynayalım ya. Hop bebe. Velet. Onun Ah tamam. Ölüyoruz zannettim de. Aç burayı. Hoppala.
Damn it!
Of. Ben niye sürekli böyle yapıyorum ya? Neyse. Ya ne yaptım? Yok ya, ben burayı geçerim kolay. Dede gel var. Şurayı da geçelim. Burası da easy. Oh, oh, oh. Oo. Aa. Sıçtık ya ben. Hoppala, bez getirmeye gerek kalmadı. Abo. Sakın sakın. Dur. Tamam. Hayır. Aa. Hayır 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 hayır. Geliyordum. Aa, burada cam vardı, hata olmuş. Neyse gerek yok. Tamam, buraya geçtik. Hiç yatır.
Lan, oha. As. Lan. Bir daha yapalım mı şunu? Aa, ben bunu önceki videoda da bunu giydim. Şansa bak. Bu değil, bu değildi benim üstümde. Oha ya. Neyse. Ha tamam. Okey. Gel kapışalım. Yolla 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 yolla. Ye lan bunu. Lan, lan. Oo güzel gittim. Al. Çok kap çok kapışma var senin. Ya biz aldık. Bilmem ne bilmem ne Facebook'muş. Neyse buraya geçelim. Arkadaşlar Fun Hunger Games kanalımızda da oyunlar oynuyoruz. Oraya da gidip bakabilirsiniz. Sadece bu kanalda değilim ben. O, bu kanalda sadece Umut'la çekiyorum. Ee, orada tek bayağı çektiğim şeyler var. Gerçekten oyunun sesinden rahatsız oluyorsanız videoda söyleyin. Ee, ben de oyunun sesini kapatırım. Size de gelmez. Ben, ben de duyulur sadece. An. Ha, tamam. Kaldır be gülüm. Çok sıkıcı bir şey değil mi? Ne pis bir şey ya bu. Çıkınca ne oluyor? Çıkınca ölüyorsak falan var ya ben. Aha tekerlek de gitti mis gibi. Maşallah. Al. Ne? Böyle bir oyun olmaz olsa. Bu videoyu hem Fun Hunger Games'e yüklemeyeceğim ya. Fun Hunger Games'e yüklemeyeceğim. Tövbe yarabbim ya.
Ulan bir tane çocuk var. Adı Burak. O çocuğu seviyorum ya. Adam. Adam. Neden böyle bir şey dediysem. Of of oh Charlie. Oh oh. Oh Charlie. Oh no Charlie. Oh no Charlie. Oh no. Oh no. No. Yes. Epic jump. Yes. Uyu. Tekrardan epic jump. Wow. Oh, oh my god. Oh my god. Oh my god. Everything. Oh my god. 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 You see Happy Wheels easy. Tabii ki easy. Hepsi benim için easy. Oh my god. Yes. Ne güzel bir şeymiş lan bu. Dağıtalı veriyorum ya. Oh my god. Aa, Orada. Orada. Elevatör. Ha yaşıyoruz yaşıyoruz. Zaten dalga için demiştim. Dalga için demiştim. Ohaha. Ben Noel Baba'yım, lanet olsun adamım. Çok zenginim. Hediye paketlerim var, bebelere veririm. Oh, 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 ben Noel Baba. Ne biçim taklit yapıyorum lan ben? Da ofise gitmeyelim. Ya da gidelim. Lan lan. Oğlumu A K çekme. Oğlum gel lan buraya. Wow. Neyse dur. O.
Oh! Damn it! Ah!
Yani yani filan. Lan git telefon. Ne biçim telefonlusun ya? Oh Metro ile gidiyorum, çok zevkli. Metro çok yavaş ilerliyor. Wow. Ha, çok yavaşsın. Bence kesin bir troll olacak sonunda ama. Ne? Oh yeah! Yes. Beyler, ilk reklamsız, ilk on dakikayı geçen ekran videosu olduğu için sizden üç like bekliyorum. Evet, tabii ki videoyu bitirmiyorum. Kapatmayın. Bir, bir iki el daha falan atacağım. Ama sizden üç like bekliyorum. İlk on dakikayı geçen ve ilk reklamsız videom için. Oh. Bununla mı kapışıyoruz? Anladım. Eğlenceliymiş. Level ikiye gitmeye çalışıyoruz. Bu da bize dalıyor. Oha, çok harika bir şey lan bu. Arkadaşlar size de tavsiye ederim. Videoyu bir geriye ya da ağır çekime sarıp bakarsınız nereye girdiğimi. Harika bence, size de tavsiye ediyorum. Sitenin linkini vermeyeceğim ben. Siz e, araştırıp bulabilirsiniz. Hep ben yazınca ilk çıkana tıklıyorsunuz. Bir site var, oradan açıyorum. Ha, düştüm ya. Son kez daha oynayalım şunu. Sonra bitirelim bence arkadaşlar.
Gravel'ını şöyle çalıştırayım ben. Oha! Neyse. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Ee, umarım videomu beğenmişsinizdir. İlk facecam'de değil ama ilk on dakikayı geçen. Ee, ondan sonra reklamsız videom bu. Umarım e, beğenirsiniz. Abone ve like, yorum atmayı unutmayınız. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere.